Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü video görselde kanalımla ilgili ufak tefek konulara değineceğim. Evet, arkamda köpek var. Sarı, adı neydi unuttum. Bu ve diğer her iki köpek de uyuz olmuşlardı. Yukarıdan kuş sürüsü geçiyor. Uyuz olmuşlardı. Bunlara aşı aldım. Aşı sarısına 2 doz, diğerine 1 doz aşı vurduk. Uyuz aşısı. Neyse, sarısı bayağı iyileşti. Yüzünü falan tırmalayıp kanatıyordu. Çok şükür aşıyı alıp aşıyı vurduk. Ve bu süreci atlattık. Neyse arkadaşlar, asıl aşıyı aldın ama aşıyı vurdurmuyorlar. Bu özellikle bu sarı olanı, küçük olanı bağırıyor. Boynuna ipi zor bağlamıştım. Yani ısırmasın diye ağzını tutmuştuk. İpini bağlamıştık. Eldiven tabii kullandık. Boynuna bağlamıştım. Kısaydı, yarım metre civarında. Ondan sonra iki tahta arasında ipi geçirip boynu hafiften kıstırıp babam iğne vurdu. Önce iğne vururken iğnenin ucu kırıldı. Tekrar iğne taktı, vurdu sonunda. Bir hafta sonra bir daha yaptık ama köpek bağırıyor ama cam çekerken bağırıyor. Çektikten sonra susuyor. Babam iğneyi vuruyor, salıyor, kaçmıyor bu sefer. Yani bir bakımdan yardım etmeye çalıştığımızı anlıyor. Biliyorlar ama ayrıca korkuyorlar. Neyse, bu aralar eğer o durumları video yapsaydım belki bayağı izlerlerdi, bayağı ilgi çekerdi. Ama yapamadık çünkü akşamları yapıyorduk. İşimiz gücümüz olduğu için akşam evde ben tutup babam aşı yapıyordu. Bunu da atlattık çok şükür. Evet, hemen arkama geçelim. Deposunu görüyorsunuz. Ayrıca elimde Hakan Kurt abinin verdiği tripod var. Şu anda telefonla çekiyorum. Titreme falan yoktur umarım. Bundan böyle konuşma stilim vardır. Yavaş yavaş konuşuyorum çünkü bir sonraki cümleyi, kelimeyi karıştırmamak için biraz daha yavaş konuşmaya çalışıyorum. Uzun zamanlar, neredeyse 12-13 yıldır kulaklık takmadım. Ondan öncekini 5 yıl bende durmuştu. Zaman zaman kullanmıştım ama ses geliyor ama o kelimeleri ayırt edemiyoruz.
Hem ses ufak bir faydası oluyor hem de ağız okuma. Bir de konunun ne olduğunu öğrendiğin zaman, konunun ne olduğunu bildiğin zaman anlamak kolay oluyor. Bazı takipçilerim nasıl anlıyorsun, nasıl konuşuyorsun, hayret ediyorum diyor. Evet, birçoğunu anladığım gibi birçoğunu da anlayamıyorum. Bazı müşterilerim dediklerini falan bir kağıda yazdırıyor ya da yazıyoruz. Evet arkadaşlar, nerede kaldıydık bilmiyorum. Hemen yukarıdayken bir müşteri çıktı. FM20 falan sormuştu. Onlar hakkında bilgi aldı. İnşallah onlara da nasip olur. Nerede kalmıştık? Kulaklar falan diyordum. Kulaklıklar. Evet arkadaşlar, geldiği zaman anlamadığımı şöyle bir deftere yazarak benimle iletişim geçebiliyorlardı iletişime. Hayatı böyle yaşadık. Yalnız ben bu kulaklarımdan dert etmiyorum ama bana anlatmaya çalıştıklarında, anlatamadıklarında sinirlenebiliyorlar. Yani öyle kişiler olabiliyor anlatamadıklarında. Bu da onları zorluyor, onlara yük oluyor, bir gibi sıkıntılar oluyor. Neyse arkadaşlar, bu ara kanalımda üyelerden bahsedeceğim. İki tane Enes Özsoy, yani üyelerim iki tane Enes Özsoy var galiba, aynı kişi mi bilmiyorum. Yeni üye, kendilerine teşekkür ediyorum. Hepsine, hatta abonelerime bile teşekkür ediyorum. Onların ismini, tümünün ismini sayabilmek için abonelerimin 53 bin abone saymam gerekiyor ama üyeleri sayabiliriz. Enes Özsoy iki tane, Metecan Işık, Enes Özdemir, İbrahim Uyan, Nurtaş Özsoy, Mehmet Ezgi Yüksel, Serkan Beybolat, Temel Ataş, Safet Kaya, Akay Tiheking, Michele, Yusuf Sağlam, Doğan Tuzkan, Pamir TV, Muhammed Emin, Emirhan Sucu, Ahmet Demir, Sinan Demiral, Hakan Kurt ve Ramo 55. Evet, böylece Üyelerimin isimlerini okudum. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Hatta abone olan arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olunca sizden herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama isteyen üye olabiliyor. Üyelik nedir, katılım nedir tabii onu da biliyorsunuzdur inşallah. Neyse, başka tabii var olan şeyler var ama video uzamasın diyorum. İleride fark edeceksiniz ne eksik ne var diye. Neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.